Çekim yapmak Abi kapat.
Yok yok, çekim yapmıyoruz, çekim yapmıyoruz. Yani niçin müdahale ediliyor?
Abi kapat.
Tamam.
Kapat abi.
Sıkı yönetim.
Sıkı yönetim abi. Kapat.
Uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur.
Abi sıkı yönetim ilan edildi. Şu anda Boğaz Köprüsü'nü kapattılar. İlk şeye düşen de biziz. Kunda'ya kapattılar, el koydular. Polislerin silahlarına falan el koydular. Askerler el koydu, evet. Havayı ateş ettiler falan filan. El koydular.
Şu anda MİT ateş altına alındı. Kobra helikopteri orada hazır. İnecek ekibi bekliyorlar. Hocam şu an MİT'in üzerindeyiz. Nizamiyesi ateş altına alındı. MİT'in üzerinde bekliyoruz. Tek Kobra.
Bu yaptığınız nedir dedim. Bu tankların burada işi ne dedim. Bunların askeriyede olması lazım çünkü. Tabii vazgeçirmeye de çalışıyorum. Yapmayın diyorum, böyle olmaz diyorum. Beni itip kakıyorlar, tartaklıyorlar. Ben yine mücadeleme devam ediyorum. Hatta dedim ki ben seni dinlemiyorum. Sırtımı döndüğüm de bir pozisyon var. Vurursan sırtımdan vur dedim ben. Git diyor, evine git diyor.
Bakın, askerler yönetime el koymuş. Biz şu an buradaki trafiği kapattık. Kesinlikle geçişe izin vermeyeceğiz. Eğer şunu diyen varsa, ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Aç aşağı.
Evet hadi ben de geçerim.
Ben geçerim.
Ben de geçerim.
Arabalar, araba, haydi. Araba, arabayla ya.
İnsan bir kere ölür, bir kere adam gibi.
Arabayla gidelim abi, arabayla, arabayla.
Ben ölmeye hazırım, gelsinler. İnsan bir kere ölür, çek beni çek. İnsan bir kere ölür, adam gibi ölür.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.